Bizler süper insanlık realitesi olarak tek beden, tek yürek olduk. Hırsımız, kinimiz, kibrimiz yoktur. Hakimiz, hakikiyiz, kontrollüyüz. Muktediriyetle kim olursan ol, ne olursan ol, gel deriz. Yine gel, yine gel, yine gel. Gelsen de gel, gelsen de gel, gelsen de gel. Gelmesen de gel, gelmesen de gel, gelmesen de gel deriz. Gel de kodla kendini, gel de kalem ol, kalem insan ol. Yaz yarınlarını. Aha kapılarımızı açtık. Gel de sesleş, sesleş ki örgülensin yaşam. Aha ben sesleşiyorum şimdi. Sesim cevhere varıyor, cevheri tohumlarla kodlanıyor, katiyet kazanıyor ve sonra sistemden cemaatler o sesi kaynaktan çekiyorlar ve çekilişle birlikte sesin sisteme inişi başlıyor ve örüm gerçekleşiyor. Sesin örümü eşya yaratımın örgüsüdür. Fizik yaratımın örgüsüdür. Ses fiziki yaratıdır. Sizin bizim sesimizdir fiziki yaratıyı gerçekleştiren. Biz doğaya ses verirken süper sistemle veririz. Doğa sayfalanışı yaparız. Sesleştikçe doğa sistemleşir. Halik ve hakiki olan bilir ki sistem yaşam olgusudur, örgüdür yaşam. Eşyayı yaratmaktır, örmektir. Biz yoksak başkası yaratıcı olmaz. Öyleyse ben varım, her andayım, kontrollü bir gücüm, sesim semalara güç katar. Yaşarım, yaratırım, yaşatırım. Sevgiyle barışı kayıtladım. Umutsuz değilim, insanım ben.